Değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size daha önceden tanışmış olduğunuz muhabbet kuşumuz Hacı ve Hacı'nın yavrularını tanıtacağız. Öncelikle lacivert kuşumuzdan başlayalım. Hacı geç bakalım yavruların yanına. Evet. İki numaralı yavrumuz bir dişi çıktı. Gayet sağlıklı. Hemen yanında bir numaralı erkek yavrumuz var. Onun durumu gayet iyi. Ancak en çok merak edilen, hop gel bakalım. üç numaralı yavrumuz. Geç bakalım. Biraz tünekte zor duruyor. Çünkü henüz yuvadan atlamadı. Yuvadan ben aldım bir süreliğine. Hatırlarsanız yumurtadan çıkamayan bir kuşumuz vardı. İşte o kuş burada. Gayet sağlıklı, hiçbir sıkıntısı yok. Gel bakalım. Sadece bir haftası daha var. Bu bir haftada bacakları güçlenecek. Rahatlıkla tünekte durabilir. Hiçbir problemi yok. Seni şöyle alalım. Evet, son bir poz vereyim.